Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek canlar. Sevgili koçlar, parasal konularla ilgili olumlu gelişmeler ve hedeflediğiniz, niyet ettiğiniz her ne ise bunların olumlu olarak size yansıması bu haftayı büyük bir enerjiyle başlamanıza sebep olabilir. Aşk hayatınızda gelişmeler, ikili ilişkilerinizdeki gelişmeler, mutluluk verici, heyecan verici bazı olaylarda sizin artık kendinizi bulmanızı, artık hedeflerinize daha net neyi nasıl yapacağınızı, neden vazgeçip neden işte vazgeçmeyeceğinizin bilinciyle hareket edeceğinizi sağlayacak bir hafta. Hukuksal meseleler gündeme gelebilir. <laughs> Hukuk alanında çalışıyorsanız işlerinizde bir yoğunluk olabilir. Nikah, sınav, yeni bir iş başlangıcı, bu hafta bir yoğunluk var. Hızla başlamış gibi gözüküyor. Sevgili koçlar, bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun, mücadeleni veriyorsun ve bunun da haklı başarısı seni bulacak diyebilirim. Evet, işleyen demir ışıldar misali çalışmalarının karşılığını alacaksın. Sevdiklerinle bir araya gelebilir. Yakının, ailen, özelin olan insanlarla planlarını paylaşabilir. Hedeflerinden söz edebilirsin. Hitabetinle, tavırlarınla, duruşunla etrafındaki insanları bir etki altına alman olası. Sadece bazılarınızda geçmişte yaşanmış bazı sıkıntılı durumlar, mesela ani bir ayrılık, tartışmalar vesaire. Bunun böyle bir acaba hani diye bir bilinçaltı düşüncesi, kırgınlığı, öfkesi bazılarınızı sarabilir. Kendini yenileyeceksin, yenileyerek başlıyorsun bu haftaya, böyle diyebiliriz. Parasal konularda güzel bir gelişme var. İçinde bulunduğun durumun artık daha relax, daha ferah hale getirme sürecine giriyorsun. Para alışverişlerin olabilir, emlak alışverişlerin olabilir. Bekar evladınız varsa ya sizlerden biriniz bekarsanız bir evlilik muhabbetiniz gündeme gelebilir. Pamuğun ödül mamasını verelim. Hadi gel. Saat başı yiyor. Al bakalım.
Evet sevgili canlar, bazılarınız kendini çok mu asosyal görmeye başladı? Sosyal hayattan izole mi etti kendini? Ya da işte dediğim gibi geçmişteki kalp kırgınlığı, ihanetler, bunları düşündükçe hani yeniden başlasam ne olacak ki? Yine aynı şeyleri yaşarım diye mi düşünüyor? Lütfen geçmişi geçmişte bırak. Sürprizlerle güzel bir süreç senin için başlamış. Adaletin yansıyacağı, adaletin kılıcını eline alacağın bir hafta diyebilirim. Başarıyla kılıcını savuruyorsun ve değişimlere hazır ol. Güzel bir değişim var. Bu arada tatil yolculuğu da yapabilirsiniz. Bayram dolayısıyla belki çıktığınız tatilden de dönebilirsiniz. Amana dikkat edin, trafik çok yoğundur. Sevgili Koç burçları, bazılarınız da özellikle güzel giden bir evlilikte sonradan işte olmadı, yürümedi ve boşanma kararı alındı. Kadın olsun erkek olsun bir ayrılıktan ziyade mal paylaşımında birazcık şeycik var, huzursuzluk var. Dünya malı dünyada kalır, bunu unutmayın. Evet, geçinmek için mala ihtiyacımız var, paraya ihtiyacımız var ama kalp kırmaya değmez. Unutmayın, bugün nefretle baktığınız insan bir zamanlar koyun koynuna yattığınız bir insandı. Tabii ki aşırı şiddet, aşırı işkence olmadığı sürece tamam, tamam hadi. Biz böyleyiz kedi sahipleri arkadaşlar. Tamam. Onun için kavga etmeden sakin bir şekilde ılımlı hareket edin. Değmez. Koç beyleri, kendi işinizi yapıyorsanız, yeni bir yer mi açmayı düşündünüz, planınızda böyle bir olay mı var? Bununla ilgili de güzel gelişmeler olacak. Hem asanı elinde tutuyorsun, hem kazancını elinde tutuyorsun. Büyü nazar etkiniz olabilir. Kendinizde bir halsizlik, bir yorgunluk hissediyorsanız ne yapıyorsunuz? Dua ediyorsunuz, Allah'a sığınıyorsunuz. Bu dönem, bu hafta özellikle gözünüzün açılacağı, dostu düşmanı, senin yüzüne gülerken arkandan iş çevirmeye çalışanları, senin fedakarlık yapıp o yaptığın fedakarlığa asla bir minnet duymayanları fark edeceğin ve yavaş yavaş da insanları artık sınıflandırıp sınırlayacağın, hayatını alacağın insanları sınırlayacağın bir süreç. Bir çiftlik evimi düşünüyorsunuz ya da böyle bir yerde mi yaşıyorsunuz? Bununla ilgili bir gelişme olabilir. Ticaretle uğraşan, işte diyelim otomatik, otomobil, otomotiv, ay çocuklar kusura bakmayın. Yedek parça satıyorsun, bilmem ne ithal ediyorsun, ihraç ediyorsun. Bunlarla ilgili bir bayilik düşünebilirsin. Birazcık enerji düşüklüğün olabilir. Bunun için dinlenin. Uyku düzenine dikkat edin. Uykusuzluk da yorar ve baş ağrısı yapar. İnşallah hayırlı güzel bir hafta geçirirsiniz canlarım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. İmkanı olanlar da hayvan sahiplensinler. Güzel bir hafta geçirin. Hayırlı bir hafta geçirin. Mutluluk dolu, sevgi dolu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.